Ebu Kamil Şuca, ünlü Müslüman cebir ve matematik alimi. İsmi Şuca bin Eslem bin Muhammed Hasip el-Mısri olup künyesi Ebu Kamil'dir. Matematikçiler arasında İbni Eslem el-Hasip, hesap matematik bilgini adıyla ünlü oldu. Doğum ve vefat tarihleri belli değildir. Aslen Mısırlıdır. Matematik ve özellikle cebir sahasındaki başarılarıyla dikkat çekti. Ünlü matematikçi Harezmi ile aynı devirde yaşadı. Harezmi'nin eserlerinden çok istifade etti. İkinci dereceden cebir denklemlerini Harezmi'nin metodu ile çözüyordu. Bununla yetinmeyen Ebu Kamil bu çözüm metotlarına bazı orijinal izahlar getirdi. Lineer yani birinci dereceden denklemler, kuadratik ikinci dereceden ve daha üst derecedeki denklemler, belirsiz denklemler ve tam sayı problemlerine ait çözüm yolları ortaya koydu. Cebir tarihinde ilk defa olarak ikinci derecenin üstünde denklemlerin çözümünü tam bir hassasiyetle gerçekleştirdi. Bu yüzden ona Harezmi'den sonra ikinci cebir teorisyeni gözüyle bakılmaktadır. Cebirdeki bu otoritesini İslamiyet'te fıkıh bilgisinin en mühim konularından biri olan feraiz, miras taksimi hesaplarının çözümünde kullandı. Ebu Kamil Şuca'nın en ünlü eseri Kütabil Cebr vel Mukabele adlı kitabıdır. Bu eserinde Harezmi'nin cebirini geliştirmek gayesini gütmüştür. Eserin ön sözünde Harezmi'ye olan şükranlarını dile getirmiş, birinci bölümünde Harezmi'nin cebirini özetleyip ilavelerle açıklamıştır. Burada katsayıları irrasyonel köklü sayı olan karışık ikinci dereceden denklemlerin çözümlerini göstermiştir. Böylece Yunanların irrasyonel sayılar ile ilgili yanlış bilgilerini çürütmüştür. Eserin ikinci bölümünde kendinden önce gelen Yunan ve İslam cebircilerinin çözmekte güçlük çektikleri, hatta çözemedikleri geometrik problemlerin kendi keşfi olan cebirsel çözüm metoduyla kolaylıkla çözülebileceğini ortaya koymuştur. Bu bölümde çözdüğü problemler bir daire içinde çizilmiş eşkenar beşgen, ongen ve on beşgenin kenarının uzunluklarını nümerik olarak tayinini ihtiva etmektedir. Bu kenarları cebirsel denklemlerle hesaplayarak cebirsel denklemleri Öklit geometrisine uygulamıştır. Eserin üçüncü bölümüne ikinci dereceden belirsiz eşitlikler ve bu tür eşitlik sistemleriyle başlamaktadır. Kendisi de bu eşitliklerin bazılarının yeni, bir kısmının daha önce incelenmiş olduğunu söylemektedir.
Bu ikinci tip eşitlikler Ebu Kamil'in Diophantos ve Aritmetika tesiri altında kalmadığını göstermektedir. Ebu Kamil bu denklemlerinden sonra birinci dereceden denklem sistemlerini de ihtiva eden eğlendirici, dinlendirici matematik problemleri üzerinde durmaktadır. Eserinin sonunda muayyen bir sayıdan başlayan sayıların karelerinin toplamını veren ifadeler üzerinde bilgi verilmektedir. Kendisini El-Kerhi ve Ömer Hayyam takip ettiler. Batı aleminde ise Leonardo Fibonacci Ebu Kamil'in metodunu benimsedi. Florian Cajori matematik tarihiyle ilgili eserinde miladi on üçüncü yüzyılın ortalarında Ebu Kamil'in eserlerinin Batı bilim dünyasında ve İslam aleminde matematik ilimleri dalında yegane başvuru kaynağı olarak kabul edildiğini ifade etmektedir. Ebu Kamil Şuca'nın yazdığı eserlerden bazıları şunlardır. Birinci olarak Kitab-ı Kemail Cebri ve Temmahi ve Ziyadetihi fi Usulihi. Bu eserinde Harezmi cebrini olgunlaştırdı ve yeni bir cebir metotları geliştirdi. Eserde Ebu Berze'yi tenkit etti ve cebirdeki hatalarını ortaya koydu. İkinci eserine baktığımızda Kitab-ı Taraifi fil Hisab. Bu eserde üç, dört ve beş bilinmeyenli denklemlerin çözüm metotları örnekleriyle izah edilmektedir. Cebir problemlerinin çözümünde nesneler yerine harfler sembol olarak kullanılmaktadır. Eserin bir nüshası Hollanda'nın Leiden şehrindeki ünlü kütüphanede bulunmaktadır. Üçüncü eserine baktığımız zaman Kitab-ı Şamil Fil Cebr vel Mukabele olduğunu görüyoruz. Dördüncü eserine baktığımızda Kitab-ül Vesaya Bil Cuzuri olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Beşinci eseri Kitabul Cem vet Tefrik. Altıncı eseri Kitabül Hataeyn. Yedinci eseri Kitabül Kifaye. Sekizinci eseri Kitabül Mesaha vel Hendese. Dokuzuncu eseri Kitabüt Tayr. Onuncu eseri Kitabül Mitfa İl Felah. On birinci eseri Risale fil Muhammes vel Muaşşar'dır. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Ebu Kamil'in eserlerini ve cebir dünyasında ne kadar önemli çalışmalar yaptığını birlikte gördük. Şimdi en sevdiğiniz bölüme geçiyoruz sevgili arkadaşlarım. Soru bölümüne. Cevapları yorumlara bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Üç oğlu olan bir adam ölür ve çocuklarına on yedi deve bırakır.
Birinci oğlu develerin yarısını, ikinci oğlu develerin üçte birini, üçüncü oğlu ise develerin dokuzda birini alması gerekmektedir. Fakat çocuklar bir türlü develeri bölüşemezler. Onlar develeri bölüşmek için tartışırlarken yanlarına devesiyle gelen bir adam develeri bölüştürüp yoluna devam ediyor sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Acaba bu adam bunu nasıl yapmıştır? Develerin bölüşmesini nasıl sağlamıştır? Cevapları yorumlara bekliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bilim insanları serüvenimiz devam ediyor sevgili arkadaşlarım.